Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Dizi, sinema, tiyatro oyuncusu ve müzisyen Uğur Aslan'la eşi Sema Ergenekon'dan yeni kareler geldi. Uğur Aslan bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Hatay'ın Reyhanlı ilçesine bağlı Melekli köyünde dokuz çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak doğdu. Onlarca diziye çekilen Uğur Aslan en son Yargı dizisinde Eren rolünü canlandırdı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri senarist Sema Ergenekon ile evli olan Uğur Aslan'ın ikisi kız, biri erkek olmak üzere üç çocuğu bulunmaktadır. Değerli izleyiciler, lütfen emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.